Sofraya oturan kimse edepli olmak lazım. Ben bunu beğenmem, ben bunu yemem dediği vakit o melaike-i kiram orada huzursuz olup o kimseden tedirgin olurlar. O kadar melaike-i kiram hazır olduğunu bilip edeple o nimeti ye. O vakit o yediğin nimet vücuduna afiyet olur. İbadet-i taata kuvvet olur. Edepsiz yediği vakitte o nimeti takdir etmeden yediğinde o zaman
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Cenab-ı Hak bize, kendisine bizi yaklaştıracak ilhamı versin. Ya, Cenab-ı Hak ilham ederse kul o tarafa doğru yaklaşır. Mevla'ya döner. Dünya nedir? Dünya Mevla'dan bizi alıkoyan her şeydir. İnsan, şimdi bu, madem ki biz böyle talep ediyoruz, Cenab-ı Hakk'ın Habib-i Ekrem'i hürmetine, o zamandaki evliyaların hürmetine, buradaki sultanın da himmetiyle bize söyleteceklerine dinleyelim. Buradaki maideden, buradaki sofradan, manevi sofradan bir kuvvet alalım. Ruhaniyetimizi besleyelim. Çünkü ona muhtacız. Herkes azdan çoktan efendim vücudunu bir şey bulup besliyor. Kendisine taksim olunan rızık neyse o rızkı toplayıyor.
Rızkı bittiği vakitte dünyada artık duramaz. Evet. Biz müminleriz. Allah'a ve onun Rezzak-ı mutlak, Rezzak oluşuna, rızık vericinin kendisi olduğuna inanmışız. Ve bizim rızkımızın biz daha dünyadan önce, dünyaya gelmezden evvel o herkesin dünyadaki rızkının taksim olduğuna da inanmışız. Nahnu kasemna'da Cenab-ı Hak buyuruyor. Nahnu kasemna maişetehum. Biz onların maişetlerini taksim etmişiz. Ha, bizim anlayacağımız taksim bu dünyaya gelmezden altmış bin sene mukaddem. O senelerin de bizim seneler veyahut Cenab-ı Hakk'ın ilmindeki senelerden hangisi olursa da olsun, maksat bu aleme biz ayak basmazdan önce rızık, rızk, rızkımızın hazır olduğuna dairdir. Ve herkes o rızkını ne kadarsa kendisine tayin olunan o rızkını toplayacaktır, yiyecektir. Ve herkesin ister mağripte ister maşrıkta rızkı bulunsun, o rızkı toplayıp kendisine ulaştıran müvekkel melaike vardır. O melek, onun vazifesi herkesin lokmalarını ona yetiştirmeye müvekkel olan bir melaike var. Herkese. Onun vazifesi yiyecek lokmaları bize ulaştırmak, herkesin yiyeceği lokmayı. Sonra içeceğimize dair olan melaike vardır gene. İçeceğimiz neyse, içeceğimiz suyu da bize yetiştiren, nerede ne kadar su var içeceğimiz, efendim, onu bize yetiştiren melaike vardır. Bak, şimdi kalkıp geldik, efendim, burada abdest aldık. Abdest bittikten sonra böyle bir parça su içmek, efendim, sünnettir.
Bir yudum su. O içeceğimiz yudum, bir yudum su tayin olunmuştur. O abdest aldığımız sudan içmiyoruz. Daha evvelki sudan içmiyoruz. Tam abdesti bitirdiğimiz anında gelen sudan alıyoruz. Onun içerisinden içiyoruz. Onu noktasına kadar tayin eden kudret sahibi Cenab-ı Allah o meleği müvekkel kıldı. Onun içeceği suyu oraya hazır et.
Amentü billah. Amen.
Yiyeceğin lokmada efendim bir çanak çorba gelir oraya. On kişi oturur. On kişi kaşığını onun içine salar. Kepçesini. Orada on kişiye müvekkel olan melaike vardır. Senin karnına gidecek olan senin rızkını o oraya verir. Senin karnına gidecek sana ait olan rızkı o çanaktan sana verir. Ötekisine verir, ötekisine verir. Kadir mutlak olan Cenab-ı Hak
Amentü billah.
nizam, intizam ile kaimdir bu kainat. Böyle gelişi güzel bir nizam nasıl olursa rastgele bir nizam değil, tamam Cenab-ı Hakk'ın hikmetleriyle dolu olan bir alemdir bu alem.
Amenna ve
Değil bizim yerde ve bu dünya üzerinde ne kadar mahlukat yaşıyorsa o karıncanın bile yiyeceğini tayin eder. O karınca yürür, onu alır, geçer gider. Öyle bir nizam, intizam vardır ki kimse kimsenin rızkını yiyemez.
Amenna ve
Rızık parayla satın alınmaz.
Amenna ve
Ya o nasıl? Parasız mı satın alınır? Parayla rızık satın alınacak olsaydı zenginler para kuvvetiyle rızık alıp ölmeyeceklerdi.
La ilahe illallah.
Bankalar para dolu, kasalar altın dolu, gene oraya yatıp ölüyor. Ya rızık, rızkı gökten Cenab-ı Allah endiriyor.
Amenna ve
Estağfirullah. Ve fis semâi rızkukum.
Ve mâ tu'adûn. Rızkınız semadadır diyor Cenab-ı Allah.
Allah.
Biz Cenab-ı Hakk'ın bildirdiğine iman etmişiz.
Amen. Billah. Amen.
Ya. E, gökten o rahmet kapısını kapatsa Cenab-ı Allah, yerden ne çıkacak?
Hmm.
Yerden çıkacak bir şey var mı? Ya. Yerden biz kuyu çıkarırız ve kuyudan çıkan suyla suvarırız, yetiştiririz derse bir kimse, eğer diyor sizin pınarlarınızı kurutursam,
Hmm.
o pınarları akıtacak kim var diyor Cenab-ı Allah.
Ya.
Gökten indirmediği vakitte yağmur yağmasa, efendim, yerden biz e, yerin sularını, yeraltı sularını çıkarırız, eker biçer, rızkımızı toplarız dese, ona da cevap veriyor Cenab-ı Allah. O kuyularınızı kurutsa, pınarlarınızı kurutsa, kuruyan pınarları akıtacak kim var? Kimse yok.
Amen.
Allah'tan başka kimse yok.
Amen.
Onun için rızkınız semadadır dediğine iman et.
Amen.
Rızkı o endiriyor.
Amen.
Endiriyor ve mükerrem olan Cenab-ı Hakk'ın indinde yüce mertebe sahibi olan kulun rızkını hasıl etmek için Cenab-ı Hak yerde gökte kuvvetlerini müsahhar edip, melaikeyi müsahhar edip onlar Ademoğlunun yiyeceği rızkını hazır ediyorlar. Büyük Evliya Muhiddin İbn-i Arabi Hazretleri öyle bildirdi. Bu ruhani meclisinde, ruhani evliyaların divanında Büyük Şeyhimiz Sultanül Evliya bana nakletti ki o öyle bildiriyor. İnsanoğlunun kerameti ne derece dedi Allah'ın yanında. Biz birbirimizin kıymetini takdir etmiyoruz ve ne de kendimizin efendim kıymetimizi gene takdir edemiyoruz.
İnsan oğlunun e, yiyeceği lokma hazır olup ağzına e, gelecek, ağzına alacağı lokma o yere yetişinceye kadar üç yüz melaike her lokmaya hizmet ederdi.
Allah amenna ve senne.
Her lokmada üç yüz melaikenin hizmeti var. Gökten o rahmet enerken, o yerde o buğday biter, biterken, başakta hazır olurken, onun terkibinde ta her taraftan dolaşıp bir lokma oluncaya kadar ki o lokmayı alıp ağzına koyacaksın, üç yüz melaike hazır olur.
Amenna ve senne.
üç yüz melaikenin hizmetiyle lokma hazır olur, hazırlanır ve orada böyle o melaikeler durur. O, o, o lokmayı alıp ağzına koyduğunda o üç yüz melaike o zaman Sidret-i Münteha'da kendi makamlarında dururlar. Cenab-ı Allah'ı tesbih ederler.
Amenna ve senne.
Kim yese de o kadar melaikenin hizmeti vardır. Onun için sofraya oturan kimse edepli olmak lazım. Ben bunu beğenmem, ben bunu yemem dediği vakit o melaike-i kiram orada huzursuz olur. O kimseden tedirgin olurlar.
Hmm.
O kadar melaike-i kiram hazır olduğunu bilip edeple o nimeti ye. O vakit o yediğin nimet vücuduna afiyet olur. İbadet-i taata kuvvet olur.
Amenna.
Edepsiz yediği vakitte o nimeti takdir etmeden yediğinde o zaman içerisine dert olur. Zehir olur vücuda. Evet. Nimet sofraya hazır oldu mu? Ya Rabbi, buna, buna da layık değilim. Bu nimet bana layık değil. Lakin sen lütfeyledin de bana ikram eyledin diye onu yese o kimsenin vücuduna derman olur, derdine derman, vücuduna kuvvet, kalbine nur olur.
Amenna ve senne.
İmanına kuvvet olur. O nimet, o rızık böyle herkes için kaç milyarlarca insan var. Hepsi dünyaya gelmezden önce rızkı hazırlanmıştır. O rızıkla beraber doğar.